Selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim şöyle bir sıkıntı yaşadım videoyu başlatmadan önce. Daha doğrusu bir önceki videoyu başlattım. Kısa bir süre sonra kaybettim oyunu. Bu halk milislerine eğer mühendis koyarsanız arkadaşlar bir süre sonra mühendisler isyan ediyorlar ve sizin adamlarınızı isyan teşvik edip karşı devrim yapıp sizi indirmeye çalışıyorlar. Benim başıma da bu geldi. Fakat mücadele ettim ve yirmi bir kişiyi öldürdüm. Bunun sonucunda da şirket beni görevimden aldı. C E O görevimden aldı. Onun için bu sefer öyle olmasın diye baştan mühendisleri oradan çektim abi. Tamam, böyle bir durumumuz var. Bilginiz olsun. Eğer işçilerden ta- yana taraf olursanız ve e, milislere, mühendisleri koyarsanız mühendisler isyan edip sizinle savaşmaya kalkabiliyor. Öyle bir şey olmasını istemiyorsanız mühendislerinizi çekin abi oradan. Heh. Tamam. Tamam. Şimdi bunu ne-, nereye koyabiliriz? Nereye gönderebiliriz? Rıp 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 rıp. Ha bu, bunu bir yere göndermeyeceğiz. Pardon, özür dilerim. Bunu şey yapacağız. Neredeydi? Dağıtacağız bunu. Buraya yerleştireceğiz bu adamları. Hatta buraya da değil. Tamam tamam. Evet evet buraya yerleştirsek iyi olur. Bu kömür çıkarıyor değil mi? Kömür çıkarsın. Ee, geriye kalanı da buraya ekleyelim. Bir şeyler üretsinler. Değil mi? Şimdi bizim hedefimiz burayı bitirmek. Burayı bitirdikten sonra bir sonraki aşamada yapısal profil ve çelik alaşımları ihtiyacımız olacakmış. Şimdi bizim çelik alaşımlarımız yirmi bir, yapısal profillerimiz dokuz tane var. Neyse bakalım. Hayırlısı. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bu mühendisi buradan çıkarırım. Buraya eklerim. Burada da şunlardan ürettirim. Gayet ideal bir fikir efendim. Şöyle bir tane çelik. Ay dur dur dur. Kömür oldu. Çelik olsun, tamam. Depo kapasitemiz, aha bir insan daha öldü. Ne oluyor? He, soğuklar artıyor. Bu, bunu yaşamıştık. Ben biraz geri aldım. Oradan devam ediyoruz. Motivasyon arttı. Optimizasyonumuzu araştırdık. Şimdi destek şasisi yapmamız gerekiyor. O zaman şunları yoksa şunu bas abi. Hatta başka işçi var mı? Buradaki işçiler yeterli. Şu şurada çalışsın. Şunlar şurada çalışıyor dedik. Buraya bir dakika. Burada mühendis var değil mi? Mühendisleri çıkar, buraya ekle. Ee, bunları da buraya ekle. Buradan bol bol üretsinler bunlar. Belki şurada biraz işçilerimi azaltıp şuraya ekleyebilirim diyeceğim de eklemişim oraya. Tamam. Güzel. Burayı da yaptık mı iş bitiyor. Ee, hayır, sana burada ihtiyaç var.
Sana burada ihtiyacım var kardeş, kusura bakma. Son otuz beş gün diyor. Şimdi buradaki her şeyi tamamlamıştık. Burada tıbbi kısımları geliştirebiliriz. Daha fazla, daha az mühendis çalıştırarak daha fazla şey elde edebiliriz. Şurada mühendis vardı değil mi bir tane? Dur. Şu mühendisi al buradan. Buraya ekle. Buraya işçi ekle. Tamam, bitti, doldu. Burada bir grup var. Alternatif tasarım. Bir inşaat çalışanı bina iskelesinde kalıbında kullanılarak bağlantıları yeniden ta- tasarımları ile ilgili daha iyice bir fikir bulmuş. Bu işi ciddi oranda ilerletecek küçük güven, küçük ve güvenli bir değişim. Ee, inşaat yüzde on ilerleyecek. Ye- yerine getirirsin mi? Elbet getir bakalım. Şu an gerideyiz zaten. Senin böyle bir şey yapman bizim işimizi görür. Ve niye kovuldum lan? Niye kovuldum abi? He, zamanında tamamlayamadığım için kovuldum. Evet, bu bölüm baştan oynayacağız arkadaşlar. Ben baştan başlatacağım. Bir daha baştan sıfırdan oynayacağız. Bu sefer tamamlayacağız ama. Evet sevgili dostlar. Sıfırdan baştan başlıyoruz. Bu sefer neyi ne yapacağımızı biliyorum. Bu da benim için bir avantaj. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şu tarafa doğru şehri genişleteceğim. Şurası genişleyen şehir olacak. İlk olarak kaynaklar, toplama alanları. Bu toplama alanlarını yapmaya gerek yok. Direkt insanlara çalış desek yeterli ya bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Tamam, bunları çalış dedikten sonra hemen yönetimle ilgili kararlar alalım. Şapel iyidir. Şapel işimizi görüyor. Güzel.
Rules and regulations have changed.
İnsanlar ilk önce ev yapalım. Birkaç tane. Şu hiza. Güzel. Odunumuz tükendi. Olsun. Şimdi odunumuzu artacak. Toplayacak insanlar.
Sun's up. Get to work, people.
Çalışılmayan yerler varmış. Çalışılır be. Güzel. Bir de şey yapalım. Teknoloji. Şu atölyeden yapalım. Çeliğimiz var mı? Yok. Ne diyor? İlk adımlar. Nasıl? Efendim işveren, işverenimiz Kraliyet Kaşiflik Şirketi falan filan. Ee, inşaat tesisi için boşluk yaratmalıyız. Kamp kurmalı ve şaftın etrafındaki bölgede boşluk yaratmalıyız. Tamam, bu kolay iş. Çelik lazım bize ve odun. Heh. İlkini şuraya kursam iyidir ya. Bak tam şuraya. Tamam, buraya bir tane kurduk. Yol yapalım şuralara.
Odunumuz yetmiyor. Hadi odun. Bir atölye daha kurmak istiyorum. İlk yapacağımız şey profil kaynağı değil. Rıhtım. Rıhtım önemli. Ee, ama önce toplamayı arttıralım. Ne oluyor be? Şapel için otuz oduna ihtiyacımız var. Onu da kurduk mu tamamdır.
Get some rest, people.
Güzel. Ne diyor? Ee, ilk iş günü sona erken insanlar küçük gruplar halinde toplanmışlar falan filan. Huzursuzluk bir miktar artacak. Onları durdur. Kampın pek eğlence olmadığı söylüyor. Kendi hallerine bırak ya. Ne yapıyorsa yapsınlar. Taş maş atıp eğlenmeye çalışıyorlar. Eğlensinler, sorun değil. İlk kamp yerimiz bu sefer şehri, yani evimizi bu tarafa doğru genişletmek istiyorum. Toplamayı arttıracağım. Bir yudum kahvemden almam lazım. Sonra sağlık merkezi falan kurarız buraya. Onları geliştiririz. Tamam. Yönetim yeni bir şey yapmamıza izin veriyor. Akşam hizmeti, saha radik-, radikal, hamam, sağlıklı yiyecekler, bulamaç. Bulamaç yaparsak kokain haplarına gidecek buradan. Hem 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 radikal hayatı sürdürme. Radikal tedaviler yaparsak ölümcül hastalar sağlık merkezlerinde tedavi edebilecek. Ama sağlık merkezinde tedavi ölümcül hastaların yüzde otuz kadar ampute olacak. Yok abi, ampute istemiyorum. Hayatı sürdürebilir tedaviye gidelim.
New rules are in place.
Güzel. Motivasyonumuz biraz arttı. Odunumuz yeterince olmadığı için şu an için bir şey yapmıyorum. Şuraya bir şapel, bir tane de hamam yapacağım. Onun yerlerini bırakmam lazım. Buraları bir toplayalım. Aa, burada bir grup. Buraya bak, bak çalıştırmamışım. Şimdi oldu işte. Ama önce teknoloji zımbırtısını yapmamız lazım şuraya. Şapel işi kolay. Bir kişi hastalanmış. İnsanlarımız düşüyor. Biraz barınak sağlayacağım. Merak etmeyin. İlk işim o olacak zaten. Hedefim o. Bir tane de buraya tedavi yeri yapmamız lazım. Sağlık. Onun için yirmi beş odun istiyor.
Çalışmaya başladılar. Çok güzel. Hemen beş mühendis attım buraya. Bir de ilk yardım yeri yapmam lazım ama önce şapeli mi yapayım, evi mi yapayım bilemedim. Şimdi şapel şapel insanlar. Şunu yapmak istiyorum. otuz odun diyor. Toplamayı hızlandırdık. Yeni teknoloji ne olabilir? Rıhtım. Rıhtım yapacağız ama şu an yapamıyoruz. Profil fabrikası için acelemiz yok. Şimdi üretebiliriz. Jeneratör boş ver. Kaynak rıhtım. Tamam, güzel. İki tane ev yapmamız lazım en azından. Çadır işte. Şapel vatandaşlarımız için yatacak yer. Ev. Birinci ev. Hadi dostum. Dur. İkinci evi de şuraya kurduk. Hadi yapabilirsiniz. Bir ev daha kurduk mu tamamdır bu iş. Tamamdır bu iş. Bir de şöyle yol yaptık mı buraya? Şu yolu da şuradan devam ettirelim. Hadi. Rıhtımı yaptık. Bir dakika. Kaynaklar rıhtım. O yirmi beş odun istiyor. Şu an onu yapamayız. Şey istiyorum ben. Hmm. Bıçkı evini istiyorum ama on odun istiyor. Şu yolu yapalım be. Ops, yanlış yaptık. Tamam.
Folks, there's enough work for today.
Şapel inşa edildi. Motivasyon yükseldi. Bir de dua ettirebiliyor muyuz? Ettiremiyoruz. Tamam. Sa- sığınak sözü yerine getirildi. Motivasyonlar arttı. Yönetim. Bar değil. Sağlıklı yiyecekler. Hamam. Hamam iyidir ama şu an için değil. Yapılamıyor. Ama yapalım ya. Hamam iyidir. Rahatlatır insanları.
Hear me.
Motivasyon biraz arttı.
Is in effect.
Banyoyu ne kadar özledim hiç fark etmemişim diyor. Hallederiz banyo işini ama acele etmeyelim biraz. Dur. Hamam yapacağız kardeş, acele etmeyin. kırk odun yirmi çelik. Of, çok istiyor. Önce şeyleri, iskeleleri yapmam lazım. Sonra da bu odunları kesmemiz gerekecek. Güzel. Ah be, ilk yardım yeri yapmadık. Odun yetmiyor, odun odun. İki şeyde de odun istiyorum. Oduna çok ihtiyacım var. Oyun başı çok ihtiyacımız var oduna. Nasıl kaybettik geçen eli ya? Üzüldüm ha. Güzel. Ne diyorlar? Ne yapabiliriz? Bir bakalım. Motivasyon yükseltecek bir kanuna imza at. Şimdi olmaz. Bakalım ne olabilir motivasyon? Bar olabilir. Ama şu an hiçbirini yapamıyoruz. Sonra yapacağız ama onu. Merak etmeyin.
Çabuk bakalım. Baş, başlayın başlayın.
Get up, people.
Ben de Londra rıhtımlarını kötü sanıyordum. Burası daha kötüymüş diyor. Hadi lan oradan. Terbiyesiz. yirmi beş oduna ihtiyacımız var. İlk odunumuzu yaptık. Şeyimizi, yerimizi. Yeni bir teknoloji ne olabilir? Şunu başlatabiliriz. Buraya inşa edilsin. Bıçkı ev için on odun ihtiyacımız varmış. Hop. Dur bakalım. Şu bıçkı evini önce şurayı bir temizleyelim kardeş. Şurası uygundur. Bir de yol çekelim şuraya. Hop. Güzel. Bu malzemeler tükendiğinde bıçkı evinden devam edeceğiz. Şimdi yeni yönetimle yeni yasa. Hmm, kalabalık yaşam alanları, konforlu yaşam alanları. Akşam hizmeti güzeldir. Akşam hizmetini imzalayalım. Güzel.
Attention! Regulations change.
Motivasyon arttırıcı bir dua. Akşam yirmi yiyecek payı istiyor bundan. Oo, o kötüymüş. Şimdi biz sağlıksız insanlarımız var. Yiyecek, sağlık, sağlık yeri yapalım bir tane öncelikle. Güzel. Odunumuz tükendi ama olsun. Yani şu an odun ihtiyacımız var. Şunu geliştirmek istiyoruz. elli odun istiyor. Şu an o odunlarımız yok. Onun için bir şey geliştiremiyorum. Var mı geliştirecek? Ha, bu varmış. E bunu geliştir.
Shift's over. Stow your tools.
Tamam, burada beş kişi çalışsın. Başka ne yapılabiliyor? Yiyecek yeri. Şurası. Burada da iki tane işçi çalışsın yeterli şimdilik. Çok adam çalıştırmaya gerek yok. Gerisi şurada çalışacak. Burada çalışması gereken insanlar var. Bunlar da çelik getirsinler. İlk, ilk icraat çelik getirmek olsun. Tamam. Biz buraları daha temizleyemedik. Buraları temizleyelim. İşler böyle daha doğru genişletelim şehri. Bir tane kereste yeri de şuraya açacağım. Orayı da temizlesinler. Hadi bakalım. Kolay gelsin bir acayip zor oyun. Bana ne aman ben anlamam. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Şimdi bir de hamam yapacaktık değil mi biz? Sağlık, hamam.
Rise and shine.
kırk odun istiyor. Çok istiyor.
We've got work to do.
Onun için o hamamı bir süre erteleyeceğiz. Telgraf istasyonu yapılabiliyormuş bundan sonra. Şuradan yirmi odun on beş çelik. Bunu yapmamız çok iyi. He, çelik tükenmiş ama çelik şey yapacağız. Buraya getireceğiz o çeliği. Şuradan hemen adam şey yapalım, koyalım. Bir tane daha iskele yapsak iyi olur. Ama bu telgraf olayı daha önemli.
Şuraya. Şuraya yapalım onu. Tamam. Şu an bir şey araştıramıyoruz. elli odun gerekiyor çünkü. Şu an onlar yapılamıyor. Odun tükendi, odun tükendi. Güzel. Bir tane kereste yeri daha yapılabilir. Kaynak, kereste, bıçkı evi. Bir tane buraya yapılacak. Bir tane de buraya yapılacak. Kuşkucu yaklaşım. İşinize bakın, huzursuzluk miktarı artacak. Bilim öyle diyor. Aptallık etme. Sen Bihter Ziya gitsin diyoruz insanlara. Ve şuraya bir tane yol yapıyoruz. Bir tane de şuraya yol yapalım. Yapılamıyor. Çok güzel. Şu an işsiz insanlarım var. Onları burada çalıştırabilirim. Şurada çalıştırabilirim. Heh, burada çalıştırabilirim. En önemlisi de bu. Şurada çalışın kardeş. Hat açıldı. Şimdi burada Londra ile iletişim kuracağız. Ee, firmamızdan bir şeyler talep edebileceğiz. Hemen talep edelim. İlk talep edeceğimiz şey ee, yirmi bir tane işçi. Aynen yirmi bir tane işçi istiyorum. Burada ne üretebiliyoruz? Şu an hiçbir şey üretemiyoruz değil mi? Şurada on kişi çalıştıralım. on kişi de burada çalıştıralım. Çelik yığınları tükendi ama yeni çelikler geliyor. Hadi.
Shift's over. Stow your tools.
Temel rıhtımlardan bir tane daha yapalım. Burada çalışacak adamlara ihtiyacımız olacak. Profil fabrikasını yaptık artık. Bunu geliştiremedik. Yine odunumuz bitti. Öf, çok sinir bozucu. Hadi bakalım. Şurada işçileri iptal et. Ya da iki tane, üç tane işçi olsun. Yarın teknolojimizi geliştireceğiz. Çok geri kaldık teknoloji gelişiminde ya. Uf. Evet sevgili dostlar, tekrardan yeniden başladığımız bir seriye burada bir ara veriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ama şimdilik bu kadar. Bay bay.